Selam. Bugün arkadaşlar e, okul için aldığım ürünleri göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar e, böyle e, uçlu kalemler var. Dörtlü. E, çok güzel görünüyorlar. Okula başlayınca hepsini teker teker kullanacağım. Çok da arkadaşlar şöyle uçlu olanlar çok güzel yazıyor gerçekten. Neyse. Şöyle silgi var bir tane, pembiş aldım şöyle. Şöyle aldım bir tane mikro. Mikro. Yazıyorsun. Çok güzel lila ve pembe aldım. Tabii ki de en sevdiğim renklerden. Ve bir açacak çok güzel bu da arkadaşlar. Böyle. Bir de en güzel şey, en beğendiğim şey arkadaşlar bu. Gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Bütün renkleri çok güzel. Arkadaşlar ben e, önceden baktığım için şöyle gösterebilirim size renklerini. Şu şekilde çok güzel yazıyorlar gerçekten. Şöyle bir çıkartmak istiyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar, şöyle bakar mısınız? Bütün çok güzel renkler var. Arkadaşlar bunların ucu şu şekilde, ucunu göstereyim sizlere, açılmıyor. Arkadaşlar uçları aynı fosforlu kalem gibi olduğu için fosforlu kalem yerine bunu aldım. Şimdi kapatmam gerekiyor ucunu. Ay kapamıyorum. Aa, kapatamıyorum. Ağzını bulamadım. Gerçekten bütün renkleri çok güzel. Ama en çok da sarı çok güzel yazıyor arkadaşlar. Tabii en, en çok kullanacağım galiba sarı olacak. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, sizce nasıl ürünlerim? Tabii arkadaşlar kırtasiye alışverişi de yapacağım, videosunu çekip atacağım. İnşallah atabilirsem tabii. İnşallah atarım. Çok güzel. Hepsi de hepsini çok sevdim. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.